Safra kesesi bizim sağ kaburgamızın alt tarafında yer alan küçük torba şeklinde bir organ. Sindirimde safranın konsantre etmesiyle ilgili bir görevi var. En sık rastlanan hastalığı safra kesesi taş oluşması. Genellikle orta yaşlı, hafif kilolu, sarışın bayanlarda çok görülür. Diyetle yakından ilgisi vardır. Genellikle hastalar ağır yağlı bir yiyecekten sonra burada ağrı olduğunu söylerler. Bu ağrı sağ tarafa, sırta ve sağ omuza vurabilir. Safra kesesi koliği deriz. Bazen bunun iltihaplı ya da iltihapsız şekli vardır. Tedavide diyete dikkat edin deriz. Bazı ilaçlar denenmekle birlikte bunun etkin tedavisi laparoskopik kolesistektomi, yani kapalı ameliyat dediğimiz yöntemle safra kesesinin dışarı alınmasıdır. Biz kapalı yöntemde iki şey kullanıyoruz. 4 değil, rutin 3 delikten safra kesesini çıkartıyoruz ya da uygun hastalarda SILS kolesistektomi yapıyoruz. SILS dediğimiz şey göbekten 2 santimlik bir delik delerek tüm ameliyatı oradan gerçekleştiriyoruz. Bittikten sonra kapatıyoruz. Hasta iyileştiğinde göbekteki iz de kayboluyor hemen hemen. Hasta sanki hiç ameliyat olmamış gibi oluyor. Yalnız biz bu ameliyatı özellikle bayanlarda, çok fazla atak geçirmemiş, safra kesesi iltihabı çok fazla olmayanlarda, safra kesesi duvarı çok kalın olmayanlarda, o anda akut durumda olmayan hastalarda tercih ediyoruz. Uygun hasta seçimi olduğunda son derece güvenli, etkin, kozmetik sonucu çok iyi bir metot.